Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki beş gece vardır ki müminlerin duası geri çevrilmez. Beş gece vardır, Müslümanların duası geri çevrilmez buyuruyor. Ya Resulallah bunlar hangisidir buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir, Recep ayının ilk cuma gecesi yapılanlar geri çevrilmez yapılan dualar. Yani bu gece. Bu gece yapmış olduğumuz dualarımız geri çevrilmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İki, cuma geceleri yapılan dualar geri çevrilmez. Bugün hem hem regaib kandili hem de cuma gecesi. Efendimizin iki tane müjdesine mazhar oluyor bir kimse. İşte o zaman biz bu gecede yaptığımız dualar mutlak manada Rabbimizden her ne istiyorsak. Bakın şu da yanlış. Biz duamızın sonunda inşallah demeyeceğiz. İnşallah demememiz lazım. Ya Rabbi sen bana inşallah evladı nasip et. Ya Rabbi inşallah bana araba nasip et. Ya Rabbi inşallah cennete girmeyi nasip et. Ya Rabbi biz duamızda inşallah değil. Ya Rabbi bana şunu nasip et. Ya Rabbi bana şunu nasip eyle. Ya Rabbi bu şekilde dua etmemiz lazım. Ki duamızda kesin olarak hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki duada ısrarcı olunuz buyuruyor. Bugün istedim. Bugün Rabbimden benim bir sıkıntımı gidermesini istedim. E Rabbim vermedi. Değerli kardeşlerim duada ısrarcı olunuz buyuruyor. Bugün istedin, yarın da iste, öbür gün de iste. Rabbim mutlaka o duana karşılık verecek, duanı kabul edecektir. İnşallah özellikle hani Regaib gecesi yani Recep ayının ilk gecesi, ilk cuma gecesi. Aynı şekilde cuma günü yani cuma gecesi duaların reddolunmadığı gecelerden bir tanesi. Üçüncüsü özellikle Şaban'ın on beşinci gecesi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Berat Kandili'nin olduğu gece. Üçün, dördüncü ve beşinci olarak da Ramazan ayı, Ramazan ayı gecesi yani Ramazan bayramı gecesi ve Kurban bayramı gecesi yapılan dualar geri çevrilmez buyuruluyor. İşte bu sebeple bizim yaptığımız dualarımızı inşallah Rabbim dergâh-ı uluyetinde kabul edecektir. İnşallah biz de dualarımızı bu düşünceyle yapalım.